Çocuklar merhaba, Sosyalgiller kanalına hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bugün 8. sınıf 1. ünitedeki Atatürk'ün önce aile hayatına, devamında çocukluk dönemine ve okuduğu okullara yani eğitim hayatına değineceğiz ve bugünkü dersimizi bu şekilde yapmış olacağız. Haydi başlayalım. Şimdi çocuklar öncelikle Atatürk'ün doğduğu Selanik şehrinin coğrafyasına şöyle bir bakalım. Şimdi bu coğrafyaya baktığımızda bu coğrafyada şöyle bir şey dikkatimizi çekiyor. Selanik şehri o dönemde Makedonya topraklarında, yani Makedonya'ya bağlı bir şehir. Yani günümüz Türkiye topraklarının, günümüz Anadolu topraklarının yaklaşık kuzeybatısında yer alıyor diyebiliriz. Yani bir Balkan şehri. Selanik bir Balkan şehri ve burada yer almakta diyebiliriz Selanik. Şöyle size de gösterelim Selanik'in nerede yer aldığını. Tabii bu dönemde, yani Mustafa Kemal'in doğduğu dönemde Selanik Makedonya'ya bağlı ama günümüzde nereye bağlı? Günümüzde Yunanistan'a bağlı diye bir ek bilgi de vermiş olalım. Evet, Mustafa Kemal Selanik'te çocuklar hepinizin bildiği gibi 1881 yılında Selanik'in Koca Kasım Mahallesi'nin Islahane Caddesi'ndeki iki katlı bu evde dünyaya geliyor. Görselini zaten koydum. Doğumu ile ilgili tam bir tarih bilinmese de annesinin kendisine ilkbaharda doğduğunu söylediğini belirtmiştir çevresinde soran kişilere. Hatta doğum tarihiyle ilgili sorulan bir soruya da şöyle esprili bir yanıt vermiştir. Bu bir 19 Mayıs günü niçin olmasın? Yani hatırlayacağınız üzere milli mücadelenin başlangıç tarihi 19 Mayıs 1919'dur. Yani Mustafa Kemal'in Samsun'a çıkışıdır. Kendisinin milli mücadelenin başladığı tarihle özdeşleştirip böyle esprili bir yanıt vermiş Mustafa Kemal. Tabii Mustafa'nın doğduğu yıllarda Selanik'in durumuna bakmak gerekirse şunu söylemek lazım çocuklar. Öncelikle Ege Denizi kenarında bir liman kenti. Yani Ege'nin kenarında bir liman şehri olarak karşımıza çıkıyor Selanik. Yine ticaret gemileri sayesinde Avrupa ile bağlantısı var. Yani Avrupa ticaretinin odak noktalarından bir tanesi, bir Balkan şehri. Aynı zamanda demir yolu ağı ile gelişmiş şehirlere bağlantısı var. Yani hem ticaret gemileriyle hem de demir yolu ile çocuklar oldukça önemli bağlantılara sahip. Bu anlamda Selanik'in liman ve demir yolu ağına sahip olması şehrin hem ekonomik olarak gelişmesini hem de Avrupa'daki gelişmelerin şehre kolayca gelmesini sağlamıştır diye bir çıkarımda bulunmamız mümkün. Aynı zamanda çeşitli yerlerdeki gazeteler de şehre geliyor çocuklar. Bu ne anlama geliyor? Kültürel hayatın zengin olduğunun bir göstergesi. Yani Selanik'te kültürel hayatın zengin olduğunu görüyoruz ve Avrupa'daki gelişmeler Selanik'e çok çabuk aktarılıyor. Yine Selanik şehrinde farklı uluslar bir arada yaşıyorlar çocuklar.
Tabii bu şehrin sosyal özelliği olarak karşımıza çıkıyor ve farklı kültürlerin olduğunu bize gösteriyor. Yani farklı farklı milletten insanlar Selanik'te bulunuyorlar ve bu da çocuklar hangi kavramı karşımıza çıkartıyor? Kozmopolit kavramını karşımıza çıkartıyor. Bunu ben yıllardır anlatıyorum. Kozmopolit dediğimizde aklımıza çocuklar Selanik şehri gelecek. Kozmopolit demek farklı milletlerden insanların bir arada bulunması anlamına geliyor. Tabii Mustafa Kemal böyle bir şehirde dünyaya gelmekle farklılıklara saygı gösterme anlayışının gelişmesine sahip oluyor bu Mustafa Kemal'de. Aynı zamanda bu farklı ulusların isyanlar çıkarması ile de milliyetçilik düşüncesinin gelişmesine sebep oluyor diyebiliriz çocuklar. Mustafa'nın aile hayatı. Bu arada niye Mustafa diyorum onu da söyleyeyim. Çünkü Kemal olacak. Ne zaman oluyor? Tabii ki birazdan ondan da bahsedeceğiz. Hepinizin bildiği gibi Mustafa Kemal'in annesi Zübeyde Hanım. Kendisi Konya'dan Selanik'e gelmiş Hacı Sofi ailesindendir. Ve Zübeyde Hanım okuma yazma bilmektedir çocuklar. Yine babası Ali Rıza Efendi Söke'den Selanik'e gelmiş bir Türkmendir kendisi ve iyi bir eğitim almıştır diyebiliriz. Zübeyde Hanım'la Ali Rıza Efendi'nin ya da Ali Rıza Bey'in evlenmesinden ya da işte evliliklerinden çocuklar toplamda 6 çocuk dünyaya geliyor. Yani Mustafa kendisi de dahil olmak üzere toplamda 6 kardeş. Bunlar Fatma, Ahmet, Ömer, Mustafa, Makbule ve Naciye. Bu 6 kardeşten Fatma, Ahmet, Ömer ve Naciye küçük yaşlarda hayatını kaybediyorlar. O dönemde önemli bir difteri salgını var bu arada. Onu da söylemiş olayım. Bu salgın hastalıklar sebebiyle Fatma, Ahmet, Ömer ve Naciye küçük yaşlarda hayatını kaybediyor ve geriye Mustafa ile Makbule kalıyor diyebiliriz kardeşlerden. Tabii Mustafa Kemal devamında çocuklar kiminle evleniyor? Latife Hanım'la evleniyor. Yani Mustafa Kemal'in aslında bu özel hayatına dair bir bilgidir. 29 Ocak 1923 tarihinde İzmir'in tanınmış ailelerinden Uşakizade Muammer Bey'in kızı Latife Hanım'la evleniyor Mustafa Kemal. Latife Hanım Paris'te Sorbonne Üniversitesi'nde hukuk eğitimi almış. Ayrıca Londra'da dil öğrenimi görmüş bir kişi. Yani eğitimli bir kişi. Latife Hanım'la evlenirken Mustafa Kemal o zamanki geleneklerin aksine nikah törenine birlikte katılmıştır çocuklar. Yani bu da medeniyetin bir göstergesi aslında diyebiliriz. Aynı zamanda Mustafa Kemal 1925'e kadar evli kaldığı dönemde yapmış olduğu tüm gezilerde hep Latife Hanım'ı da yanında götürmüştür. Burada bakın bir şeye dikkat etmek gerekiyor. Burada bunu yapmakla Mustafa Kemal neyi amaçlıyor çocuklar? Tabii ki Mustafa Kemal aile hayatına önem verdiğini tüm herkese göstermek istiyor. Yani ailenin ne kadar yüce, ne kadar kutsal, ne kadar dikkat edilmesi gereken, önem verilmesi gereken bir kurum olduğuna dikkat çekiyor ve aynı zamanda Türk milletine aile hayatında örnek olmaya çalışıyor. Yani aslında yine bu da çağdaşlaşmanın bir göstergesidir Mustafa Kemal'de diyebiliriz. Mustafa'nın eğitim hayatına geldiğimizde çocuklar, Mustafa Kemal daha sonraki dönemde kendisiyle ilgili şöyle bir meseleden bahsediyor. Çocukluğuma dair ilk hatırladığım şey mektebe gitmek meselesine aittir. Bundan dolayı annem ve babam arasında şiddetli bir mücadele vardı. Annem ilahilerle mektebe başlamamı ve mahalle mektebine gitmemi istiyordu. Gümrükte memur olan babam o zaman yeni açılan Şemsi Efendi'nin mektebine devam etmeme ve yeni usul üzerine okumama taraftardı. Nihayet babam işi mahirane, yani güzel bir şekilde, mahiretli bir şekilde halletti. Evvela geleneklere göre bir merasim ile mahalle mektebine başladım. Bu suretle annemin gönlü yapılmış oldu. Birkaç gün sonra da mahalle mektebinden çıktım. Şemsi Efendi mektebine kaydedildim. Az zaman sonra babam vefat etti diyor Mustafa Kemal okula başlama meselesiyle ilgili. Peki bu bize neyi gösteriyor? Şimdi bu anlatımdan çocuklar şunları çıkartmalıyız. Birincisi Atatürk'ün ailesinin eğitime önem verdiğini. Bakın bunu kesinlikle buradan çıkartmamız gerekiyor. İkincisi ailede kararların konuşarak alındığını gösteriyor bize. Peki bir üçüncüsü de çocuklar, tabii ki o dönemde Osmanlı'ya dair bir çıkarım bu. Osmanlı'da eğitim öğretim konusunda birlik olmadığı sonucunu buradan çıkartabiliyoruz. Yani özetle bu anlatımdan Atatürk'ün ailesinin eğitime önem verdiğini, ailede kararların konuşarak alındığını ve aynı zamanda o dönemde Osmanlı'da çocuklar neyin olmadığını, eğitim öğretimde birlik olmadığı sonucunu çıkarmamız mümkün. Peki gelelim Mustafa Kemal'in okuduğu okullara. Şimdi birincisi çocuklar mahalle mektebi. Peki kaç yılında başlıyor? 1886 yılında Mustafa Kemal bu okula başlıyor. Şimdi bu okulla ilgili şunları bilmemiz gerekiyor. Mustafa Kemal'in ilk gittiği okuldur bu. Aynı zamanda bu okula annesinin isteğiyle gitmiş ancak bir süre sonra okulun eğitiminin modern olmamasından dolayı buradan ayrılmıştır ve Mustafa Kemal'in, bakın buraya dikkat etmek gerekiyor, yarıda bıraktığı ilk okuldur bu. Yani ilk okuldur değil, ilk okul. Yani birinci okuldur. Yani Mustafa Kemal mahalle mektebini yarıda bırakıyor çocuklar. Peki ikinci gittiği okul hangisi? İkinci gittiği okulda çocuklar Şemsi Efendi Mektebi, yine aynı yıl içerisinde 1886 yılı içerisinde Mahalle mektebi ve denge okullarla kıyaslandığında o dönemde modern eğitim veren okuldur Şemsi Efendi Mektebi. Mustafa bu okulda okurken babasını kaybediyor ve annesi ve kardeşiyle birlikte dayısının Selanik yakınlarındaki çiftliğine gidiyor ve bir süre eğitim hayatına ara veriyor çocuklar. Sonra Selanik'e dönen Mustafa bu okulu bitiriyor. Yani bu okulu evet belli bir süreliğine ara veriyor çocuklar ama daha sonra Selanik'e döndüğünde Şemsi Efendi Mektebi'ni bitirdiğini söyleyebiliriz Mustafa'nın. Peki üçüncü okulumuz. Üçüncü okulumuz da Selanik Mülkiye Rüştiyesi. Buna başlama tarihi de 1892. Şimdi öncelikle rüştiye kelimesiyle başlayalım. Rüştiye kelimesi Osmanlı Devleti'nde günümüzdeki ortaokula denk gelen bir eğitimin verildiği okul olarak karşımıza çıkıyor. Yani rüştiye deyince ortaokula denk gelen bir eğitim veren okul anlayacağız diyebiliriz. Yine bu okula annesinin isteğiyle Selanik'e döndükten sonra kaydoluyor. Ancak içinde hep asker olma isteği var Mustafa Kemal'in ve annesinden gizlice Selanik Askeri Rüştiyesi'nin sınavlarına giriyor ve kazanıyor. Ve devamında çocuklar ne oluyor? Selanik Mülkiye Rüştiyesi'ne de yarım bırakıyor. Yani ilk yarıda bıraktığı okul hangisiydi? Mahalle Mektebi'ydi. Bakın ikinci yarıda bıraktığı okulda Selanik Mülkiye Rüştiyesi. Gelelim dördüncü okula, Mustafa Kemal'in okuduğu. Bu da Selanik Askeri Rüştiyesi. Buna başlama tarihi de 1894. Bu okula evet annesinden gizlice sınavlarını giriyor ama daha sonrasında annesinin rızasını alıyor çocuklar Mustafa Kemal. Ayrıca bu okulda şöyle enteresan bir durum var. Çoğunuz da bunu zaten biliyorsunuz. Bu okulda okurken bir gün matematik öğretmeni Mustafa'ya diyor ki benim adım Mustafa. Senin de adın Mustafa. Bundan sonra senin adın Mustafa Kemal olsun diyor. Yani Selanik Askeri Rüştiyesi Mustafa'nın Mustafa Kemal olduğu yerdir çocuklar. Mustafa Kemal olduğu okuldur Selanik Askeri Rüştiyesi. Ve çok zeki ve çalışkanlığıyla ön plana çıktığı, özellikle matematik dersindeki başarısıyla öğretmenlerinin gerçekten gözdesi haline geldiği bir okuldur diyebiliriz Selanik Askeri Rüştiyesi. Peki gelelim buradan çıkarıma. Şimdi çocuklar biz buradan neyi anlıyoruz? Şimdi Mustafa Kemal asker olmak istiyordu ve bu konuda askeri okula kadar getirdi ve askeri eğitime başladı. Peki biz buradan neyi görüyoruz? Bakın kararlı olduğunu görüyoruz, idealist olduğunu görüyoruz. Yani bir hedefe, bir amaca ulaşmak için çaba gösterdiğini, idealleri, hedefleri, amaçları olduğunu görüyoruz. Ve aynı zamanda karşılaştığı sorunları da çözme becerisine sahip olduğunu görüyoruz Mustafa Kemal'in bu okula kaydolmak ve bu okulda başarılı olmakla birlikte. Bir kez daha söyleyelim, kararlı olması, idealist olması ve karşılaştığı sorunları çözme becerisine sahip olduğunu bize gösteriyor buradaki kısa durum. Gelelim 5. okuluna. Çocuklar bu da Manastır Askeri İdadisi. Bu okula başlama tarihi de 1896.
Öncelikle İdadi'nin tanımını yapalım. İdadi Osmanlı Devleti'nde günümüzdeki lise eğitimine denk gelen bir düzeyde eğitim veren okul olarak karşımıza çıkıyor. Rüştiye ortaokul, İdadi ise lise olarak bilinebilir çocuklar. Peki, şimdi Mustafa Kemal öncelikle ilk defa çocuklar ne yapıyor? Selanik dışında bir okula gidiyor. Yani ilk okul, yani ilk 4 okulu Mahalle Mektebi Şemsi Efendi, Selanik Mülkiye Rüştiyesi ve Selanik Askeri Rüştiyesi, bu 4 okulu nerede? Selanik'te. Bakın ilk defa Selanik dışında bir okula eğitim için geliyor Mustafa Kemal. Bu da Manastır Askeri İdadisi. Manastır şehrinde Selanik gibi farklı uluslar vardı çocuklar ve bu şehir de tıpkı Selanik gibi batıya açılan bir şehirdi diyebiliriz. Mustafa Kemal bu okulda ilk defa farklı bir şehre geldi. Demin de söylediğim gibi ve farklı yerlerden gelen öğrencilerle bir arada bulundu. Bu şehir ve okul Mustafa Kemal'in kişilik gelişimine çok büyük katkılar yapmıştır çocuklar. Bu okulda tarih bilgisi ve bilincini tarih öğretmeni Mehmet Tevfik Bey'den, edebiyat bilgisini edebiyat öğretmeni Mehmet Asım Bey'den ve edebiyata ve hitabete ilgisini arkadaşı Ömer Naci'den almıştır. Hatta çocuklar Mustafa Kemal arkadaşı Ömer Naci'ye kitaplarını gösteriyor ve Ömer Naci hiçbirini beğenmiyor. Çünkü içerisinde edebi bir dil olmadığını söylüyor Ömer Naci. Bu anlamda böyle kısa bir yani çok küçük bir hikayeden de bahsetmiş olayım size. Evet, peki başka ne oluyor bu okulda okurken Mustafa Kemal? Bakın, vatan, yurt sevgisi ve özgürlük gibi konularda ise Ziya Gökalp, Tevfik Fikret, Mehmet Emin Yurdakul ve Namık Kemal'den etkileniyor. Onların yazdıkları eserlerden ciddi anlamda etkilendiğini söylemek mümkün bu okulda okurken. Yine Fransız aydınlarını Voltaire, Jean-Jacques Rousseau ve Montesquieu gibi bunları okuyarak onlardan eşitlik, adalet ve insan hakları konularında çocuklar ne yapıyor? Etkileniyor diyebiliriz Mustafa Kemal. Yani hem yerli edebiyattan şairlerimizi, yazarlarımızı okuyor ve aynı zamanda yabancı, özellikle Fransız edebiyatından da yazarları okuduğunu söylemek mümkün Mustafa Kemal'in. Yine bu okulda okurken 1897 yılında Türk-Yunan Savaşı çıkıyor ve Mustafa Kemal bu savaşa katılmak için okuldan kaçıyor çocuklar. Bu bize neyin göstergesidir? Bu bize onun milliyetçi bir karakteri olduğunu gösterir. Yani Mustafa Kemal'in milleti için, vatanı için gözünü karartıp hiçbir şeyde düşünmeden savaşa girişebildiğini ve bu anlamda milliyetçi bir karaktere sahip olduğunu daha bu yıllarda bize göstermektedir diyebiliriz.
Yine Mustafa Kemal iyi bir komutanın yabancı dil bilmesi gerektiğine inanıyordu ve yazın Selanik'e geldiğinde Özel Frerler Okulu'na giderek Fransızcasını geliştirmiştir. Bu bize onun iyi bir komutan olmak istediğini, kararlı olduğunu ve karşılaştığı sorunları çözebildiğini göstermekte. Yani çocuklar aslında Manastır Askeri İdadisi'nde Mustafa Kemal lise eğitimini almak üzere bu şehre geldiğinde ve bu okula başladığında birçok konuda artık gelişme gösterdiğini, çünkü o artık bir ortaokul öğrencisi değil, bir lise öğrencisi ve ülke meselelerine son derece duyarlı ve bu okulda okurken de zaten ciddi anlamda Osmanlı'nın içinde bulunduğu durumu değerlendiriyor. Ve baktığımız zaman tarih bilinci, edebiyat bilgisi, yerli yabancı yazarları okuması ve aynı zamanda dönemin problemlerine duyarsız kalmaması, yine karşılaştığı sorunları çözmek üzere kararlı bir tavır sergilemesi, onun artık iyi bir asker olmak üzere, iyi bir vatansever, iyi bir milliyetçi olmak üzere yetiştiğini bize ne yapmakta? Göstermekte. Peki gelelim 6. okuluna. Bu okulda Harp Okulu çocuklar. Buna başladığı tarih 1899. Bu okulda okumak için artık Manastır'dan İstanbul'a geliyor Mustafa Kemal ve bakın burada bir yere dikkat etmemiz gerekiyor. İstanbul hepinizin bildiği gibi Osmanlı'nın son başkenti veya bilmeyenler varsa da çocuklar bunu bu şekilde aklımızda tutalım ve imparatorluğun başkentine geldiğiniz zaman artık imparatorlukla ilgili problemleri, meseleleri nerede görüyorsunuz? Yerinde görme şansı elde ediyorsunuz. Ve Mustafa Kemal İstanbul'a geldikten sonra imparatorluğun içinde bulunduğu durumu daha yakından takip etme şansı buluyor. Ve aynı zamanda bu okulda okurken de ülke meseleleri üzerine daha derin analizler yapma, yani incelemeler yapma fırsatı buluyor diyebiliriz. Bu okuldayken başarısıyla öğretmenlerinin dikkatini çekiyor ve sınıf çavuşluğuna seçiliyor çocuklar. Ayrıca okulda el yazısıyla yazılmış bir gazete çıkartıyorlar. Ve kaldığı pansiyonda bakın Fransızca eğitimini almaya devam ediyor Mustafa Kemal ve Avrupa'dan dergiler getirtiyor. Batı'da meydana gelen gelişmeleri de bu şekilde takip edebiliyor. Yani hem Osmanlı'nın son başkentindeki gelişmeleri takip ediyor, hem Avrupa'dan gazeteler, dergiler getirterek Avrupa'daki gelişmeleri takip ediyor Mustafa Kemal. Bu anlamda kendisini son derece geliştiriyor. Yani aslında tahlil yaptığını söylemek de mümkün. Yani bir karşılaştırma yapıyor ve kendisine düşünceler çıkartıyor, idealler seçiyor çocuklar. Yine Harp Okulu'nda okurken diyebiliriz. Bu okulu da 1902 yılında 459 öğrenci arasından 8. olarak bitiriyor Mustafa Kemal ve Teğmen rütbesiyle Harp Okulu'ndan mezun oluyor 1902 yılında. Peki gelelim son okulumuzda. Son okulumuzda çocuklar yine İstanbul'da yer alan Harp Akademisi. Bu okula başladığı tarihte Mustafa Kemal'in 1902 tarihi.
Evet, Harp Akademisi'ne Erkan-ı Harbiye de deniliyor çocuklar. Bu okulda aldığı eğitimler onun vatan, millet ve Türklük konularındaki fikirlerinin olgunlaşmasını sağlıyor. Yani nasıl ki lise yıllarında ülke meselelerine ilgi duymaya ve bunları tahlil etmeye başlıyorsa Mustafa Kemal, bakın artık Harp Akademisi'nde okurken Mustafa Kemal bu vatan, millet ve Türklük konularına, imparatorluğun içinde bulunduğu durumun nasıl halledilebileceğine dair artık daha sağlıklı, daha olgunlaşmış fikirler ortaya koymaya başlıyor diyebiliriz. Tabii yine batıya dönük çağdaşlaşma düşüncelerini de bu okuldayken olgunlaştırıyor Mustafa Kemal. Yani batıda gelen gelişmelerin takip edilmesi gerektiğini ve batı ile ilgili durumların değerlendirilip bunlardan önemli olanlarının Osmanlı'ya veya yeni kurulacak bir devlete yerleştirilmesi şeklinde batıya dönük çağdaşlaşma düşüncelerini bu okulda geliştirdiğini, olgunlaştırdığını söylemek mümkün. Yine çocuklar bu okuldayken gazete ve dergi çıkarmaya devam ediyor. Ülke sorunlarıyla ilgilenmeye tabii ki devam ediyor. Fikirlerini arkadaşlarıyla paylaşıp liderlik özelliklerini geliştiriyor Mustafa Kemal. Arkadaşlarına konferanslar veriyor ve bu anlamda hitabet gücünün, liderlik özelliğinin de ön plana çıktığını buradan anlayabiliriz. Aynı zamanda bu okuldan çocuklar 1905 yılında Kurmay Yüzbaşı rütbesiyle beşincilikle mezun oluyor Mustafa Kemal ve ilk görev yeri olan nereye gidiyor? Bugün de Suriye'nin başkenti olan Şam'a gidiyor çocuklar. Şam'da 5. Ordu 30. Süvari Alayı'na atanıyor. Peki buraya kadar çocuklar ne yaptık? Mustafa Kemal'in aile hayatını, çocukluk hayatını ve okuduğu okulları yani eğitim hayatını anlattık. Bir sonraki dersimizde Atatürk'ün askerlik hayatını anlatacağız. Videoları beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın çocuklar. Görüşmek üzere, sevgiyle ve sağlıcakla kalın. Bir sonraki dersimizi lütfen kaçırmayın. Görüşmek üzere.